Ve tam şimdi ilk kartımızı çekiyorum. İlk kartımız Adalet. Evet, sevgili Oğlaklar, bugünün temel enerjisi Adalet kartıyla başlıyor. Adalet kartı, dengede olmayı, objektif bakmayı ve doğruya sadık kalmayı temsil eder. Bu kart, yaşamda ne ektiysen onu biçersin diyen evrensel yasayı hatırlatır. Haklıya hakkını vermek, geçmişteki kararların sonuçlarını kabullenmek ve adil davranışların ödüllendirileceği bir günü simgeler. Senin gibi disiplinli ve adaletli bir burç için bu kart adeta ruhunun yankısı gibi. Para ve kariyer alanında ise adalet kartı oğlakların doğasında olan sorumluluk duygusunu ve dürüst çalışmayı temsil ediyor. Bugün iş hayatında verdiğin emeğin karşılığını göreceğin bir gün olabilir. Belki uzun zamandır beklediğin bir terfi, bir ödül ya da hak edilmiş bir takdir kapını çalacak. Eğer bir konuda haksızlığa uğradığını düşünüyorsan bugün haklılığının ortaya çıkma vakti. Finansal konularda da hesaplarını net bir şekilde gözden geçirmek, bütçeni adilce yönetmek ve uzun vadeli hedeflerine odaklanmak sana büyük bir güç verecek. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından adalet kartı, içsel bir denge kurma zamanının geldiğini anlatıyor. Kendinle yüzleşmekten korkma sevgili Oğlak. Hatalarını dürüstçe kabul ettiğinde kendini affetme ve yenilenme şansı yakalarsın. Kendi değerlerini ve sınırlarını gözden geçirip hayatına net çizgiler çekmek seni daha huzurlu ve güçlü kılacak. Bugün kendine şu soruyu sorman önemli. Gerçekten adil olduğum bir yaşam mı sürüyorum? Bu soruya verdiğin yanıt, iç dünyanda uzun zamandır aradığın dengeyi bulmana yardım edecek. Evet, sevgili Oğlaklar, adalet kartı size bugün gerçek bir ayna tutuyor. Hem ilişkilerde, hem işte, hem de ruhsal yolculuğunuzda adil ve net olmaya çağırıyor. Bakalım, ikinci kartımız olan Kupa Ası size hangi yeni başlangıçları ve duygusal fırsatları vaat ediyor? Şimdi birlikte oraya doğru ilerleyelim. İlk olarak aşk ve ilişkiler alanında Kupa Ası yeni bir aşkın ya da mevcut ilişkinde bambaşka bir boyuta geçişin işaretçisi. Eğer uzun süredir kalbini kapattıysan ya da geçmişte yaşananlardan dolayı duygularını bastırdıysan, şimdi evren sana yeniden güvenmen ve duygularını dürüstçe ortaya koyman için sinyal veriyor. İlişkinde bir süredir soğukluk hissediyorsan veya her şey günlük rutine dönmüşse, işte tam bu noktada Kupa Ası içindeki sevgiyi tazeleyebileceğini söylüyor. Oğlak burcu olarak genelde duygularını dışa vurmakta temkinli olabilirsin ama bu kart sana diyor ki cesur ol, duygularını paylaşmaktan çekinme. Belki bir sevgiline seni seviyorum demek ya da uzun süredir hoşlandığın kişiye açılmak için en doğru zamandasın. İlişkilerde odağını kalpten iletişim kurmaya, affetmeye ve yeniye kucak açmaya yönelt. Unutma ki adalet kartında öğrenilen dürüstlük, kupa ası ile birleşince çok daha şeffaf ve güven veren ilişkiler doğabilir. Para, finans ve kariyer alanında ise kupa ası iş hayatında duygusal tatminin ön plana çıkacağını gösteriyor.
Oğlak burcu olarak çalışkanlığın ve disiplinin zaten tartışılmaz. Fakat bu kart sana diyor ki sadece sorumluluk odaklı değil, aynı zamanda tutkuyla ve gönülden çalışırsan başarı çok daha anlamlı olur. Belki yeni bir proje, yaratıcı bir fikir ya da iş ortamında seni duygusal olarak tatmin edecek bir fırsatla karşılaşacaksın. Para kazanırken yaptığın işin seni ne kadar motive ettiğine, seni içsel olarak besleyip beslemediğine bakmalısın. Kupa ası burada iş ortamında daha samimi bağlar kurman, iş arkadaşlarına destek olman ve işini sevgiyle yapman için bir davet. Finansal olarak ise yeni bir yatırım ya da yeni bir kaynak açılışı gündeme gelebilir. Fakat adalet kartındaki gibi yine her adımda dürüst ve şeffaf olman önemli. Uzun vadede kalpten gelen kararlar daha bereketli sonuçlar getirecek. Ruhsal ve kişisel gelişim anlamında da kupa ası içsel bir uyanışın ve kalbinin enerjisini yeniden keşfetmenin zamanı geldiğini söylüyor. Oğlak burcu olarak çoğu zaman mantık ve plan yapma ön planda olsa da bu kart sana biraz da kalbini dinlemeni, eski yaralarını şefkatle sarmanı ve duygusal ihtiyaçlarını göz ardı etmemen gerektiğini hatırlatıyor. Eğer meditasyon, günlük tutma ya da sanatla uğraşma gibi pratikleri hayatına dahil edersen içindeki sevgi ve şefkat enerjisi çok daha güçlenecek. Kupa ası ile birlikte kendine karşı daha nazik ve anlayışlı olma şansın var. Belki de bir süredir başkalarına fazla sorumluluk yüklenmiş hissediyorsun. Şimdi ise kendine dönme ve içsel olarak yenilenme zamanı. Tıpkı doğadaki bir kaynağın taze suyu gibi senin de iç dünyan şifalanmaya açık. Adaletin getirdiği denge, kupa asının getirdiği yeni bir duygusal sayfa ile birleşiyor. Burada hikayenin düğümü atılıyor Oğlak. Önceki kartın netliği ve adalet arayışın, şimdi iç dünyanda bir şeylerin yeniden başlatılması için muazzam bir fırsat sunuyor. Belki uzun zamandır hep iş ve sorumluluklarla ilgilendin. Duygularını arka plana attın. Ama şimdi kalbinin sesine kulak vermenin ve yeniye kucak açmanın tam zamanı. Hayatına giren bu taze enerjiyle birlikte üçüncü kartımız olan kupa ikilisi ile ilişkilerde ve ruhsal bağlarda nasıl bir uyum yakalayabileceğini keşfedeceğiz. Hadi şimdi bir sonraki kartımıza birlikte bakalım ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda kupa ikilisi. Bu anı birlikte paylaşmak gerçekten çok değerli çünkü kupa ikilisi hem ilişkilerde hem de içsel dünyanda derin bir uyumun ve karşılıklı anlayışın habercisi olarak karşımıza çıkıyor. Bu kart sana diyor ki, kalbini açtığında ve içindeki sevgiyi akıttığında gerçek bir denge, uyum ve karşılıklı destek seni bekliyor. Şimdi bu kartın Az önce ele aldığımız kupa asının getirdiği o taze ve saf enerjiyle nasıl birleştiğine ve sana üç önemli alanda nasıl rehberlik ettiğine bakalım. İlk olarak aşk ve ilişkilerde kupa ikilisi sana açık olmanı, duygularını paylaşmaktan çekinmemen gerektiğini söylüyor. Belki de bugüne kadar hislerini içinde tutmuş veya duvarlar örmüş olabilirsin sevgili Oğlak. Disiplinli ve biraz da mesafeli doğan zaman zaman seni yıpratmış olabilir. Ama şimdi ilişkin varsa partnerinle karşılıklı sevgi ve destek alışverişini artırmak, birbirinizi daha iyi anlamak için güzel bir zaman. Yalnızsan yeni bir tanışma veya güçlü bir dostluk gündeme gelebilir. Samimiyet, güven ve açık iletişimle ilişkini güçlendirebilirsin. Lütfen kendini fazla geri çekmekten ya da duygularını aşırı kontrol altında tutmaktan kaçın. Adım at, açık ol, birbirinizi anlamaya gönüllü ol. Para, finans ve kariyer konularında ise kupa ikilisi ortaklıkların, işbirliğinin ve ekip çalışmalarının başarı getireceğini anlatıyor. Bugün destek almaktan veya işbirliği teklif etmekten çekinme. Belki bir proje arkadaşınla birlikte daha hızlı ilerleyecek veya bir iş ortaklığı sana beklenmedik kapılar açacak. Finansal konularda ise güvene dayalı ilişkiler kurmak ve iş ortamında açık, dürüst iletişimle hareket etmek sana fayda getirecek. Unutma, her şeyi tek başına üstlenmek veya aşırı kontrolcü olmak sana yorgunluk verebilir. Takım çalışmasına açık ol, gerektiğinde sorumlulukları paylaş. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise kupa ikilisi sana dengeli olmayı, hem kendini hem çevrendekileri şefkatle dinlemeyi öneriyor. İç huzurunu artırmak için meditasyon ya da yürüyüş gibi seni rahatlatacak pratikler yapabilirsin. Ayrıca kendine destek bulduğun insanlarla daha fazla zaman geçirmek ruhsal olarak beslenmeni sağlayacak. Sevgili Oğlak, sorumluluklarını yerine getirirken kendine aşırı sert davranmaktan, katı sınırlar koymaktan kaçın. Zaman zaman kendine ve ilişkilerine yumuşak davran, birlikte olmanın gücünü hisset. İkinci kart kupa ası ise aşk ve ilişkilerde yeni bir başlangıcın, taze duyguların veya bir araya gelişi simgeliyor. İş ve para alanında ise yaratıcı fikirlerin, yeni bir projenin ya da beklenmedik bir fırsatın sizi bulabileceğini gösteriyor. Ruhsal ve kişisel gelişimde ise kalbinizi açma, duygularınızı kabullenme ve kendinize karşı daha şefkatli davranma zamanı olduğunu söylüyor. Hırslı Oğlak enerjisiyle bu yeni duygular ve başlangıçlar sizi daha da ileriye taşıyacak. Son olarak kupa ikilisi tüm bu alanlarda destek, paylaşım ve uyumu vurguluyor. Aşk hayatında bir yakınlaşma, ilişkinizi bir üst seviyeye taşıma ya da güçlü bir bağ kurma zamanı. İş hayatında ise ortaklıklar, takım çalışmaları ve güvene dayalı ilişkiler ön plana çıkıyor. Kişisel gelişim açısından baktığımızda ise kendinizle ve çevrenizle olan ilişkinizde dengeyi, karşılıklı anlayışı ve birlikte büyümeyi sembolize ediyor. Sabırlı ve geleneksel Oğlak Burcu için bugün hem kendinize hem de sevdiklerinize destek vermek büyük bir kazanç olacak.
Günün genel enerjisine baktığımızda hem aşk hayatınızda hem iş dünyanızda hem de kişisel yolculuğunuzda dengeyi, yeni başlangıçları ve güçlü bağları aynı anda hissedeceksiniz. Bugün sabrınız ve sorumluluk duygunuz sayesinde karşınıza çıkan fırsatları daha net görebilir, ilişkilerinizde ve işinizde güven ortamı kurabilirsiniz. Kendi değerinizin farkında olarak ilerlediğinizde hem içsel hem de dışsal başarılar peşinizi bırakmayacak. Eğer bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi, yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Unutmayın, paylaştıkça ve enerjiyi akışta tuttukça hayatınızda güzellikler çoğalır. Yarınki videoda ise Oğlak Burcu'nun önüne çıkacak sürpriz bir fırsat ve bu fırsatın ardındaki gizli mesajı birlikte açığa çıkaracağız. Gerçekten neyi bekliyorsunuz? Ve evren size hangi kapıyı aralıyor? Hep birlikte keşfedeceğiz. Bugün sizin için denge, sevgi ve yeni başlangıçların günü olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Yarın